Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox Brookhaven'da yirmi üç Nisan'a göre kıyafetler giyeceğiz. Arkadaşlar burada pek izlemeyebilirsiniz, ilerletebilirsiniz. Ve sonuç.
Bakalım bu görüntüde neler olacak.
Bu arada çok güzel oldu yani bana göre. Şöyle arkalı önlü göstereyim. Şöyle bir poz çekelim. Bu arada arkadaşlar hepinizin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun. Ve inşallah, e, yirmi üç Nisan'ınızı çok güzel geçiriyorsunuzdur. Ve şu anda hala çok seviniyorsunuzdur. Çünkü ben bu sabah okulda, e, yirmi üç Nisan gösterileri için gittik ve çok eğlendim. Arkadaşlar bugün belki olmaz ama siz bana yorumlara yazın yirmi üç Nisan'la ilgili ne video çekeyim Roblox'ta ona.